Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verisiyle birlikte sert düşüş gerçekleştiren altın fiyatları toparlanmaya çalışıyor.
Tarım dışı istihdam verisinin dolar lehine çıkmasıyla altının fiyatlarının bu dip yapması, geçen seferde de yine aynı şekilde 2285 seviyesinden dönmesi yine aynı seviyeyi test etmiş oldu.
Altın fiyatlarında yaşanan dalgalanma yatırımcıları tedirgin ediyor. Ardımızda bıraktığımız cuma gününden beri altında ciddi bir düşüş kaydediliyor. Önümüzde 9 günlük bir bayram tatili var ve piyasalar kapanacak. Peki altının seyri nasıl devam edecek?
Önümüzdeki günlerde yani bu seviyenin bize göre dip seviye olmasıyla alımların başlayacağı ve yine tekrar 2300-2400 seviyelerini test edeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Dolar kurunun aynı seviyede kalması altın fiyatlarını etkiledi. Ancak para ve altın piyasası uzmanı Arif Uğraş yatırımcıları uyardı.
Dolar fiyatlarının aynı seviyede kalması, Türkiye'deki para politikasının bağlı olarak bu seviyelerde seyretmesi altın fiyatlarının TL bazında daha düşük seviyelerde kalmasına sebep oldu. Bizim yatırımcılara önerimiz bu düşüşü kesinlikle alım olarak değerlendirmeleri, ellerindeki altını tutmaları, önümüzdeki günlerde yine bol kazançlı günleri göreceğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz.
İç piyasada altın alımının artmasıyla birlikte fiyatların yükselmesi bekleniyor.
Önümüzde bayram, bu bayram tatilinin uzun olmasıyla birlikte yine yurt dışından gelecek gurbetçi vatandaşlarımızın altın piyasalarına ve düğünlerin başlamasıyla da altını alacak olmaları sebebiyle önümüzdeki günlerde altında ve kuyumcularda bir hareketlilik rahatlıkla olacağını söylemek mümkün.
9 günlük bayram tatili sonrasında bir yükseliş bekleniyor mu?
Tabii yani yükseliş her an beklenebilir. Şöyle ki bazı merkez bankalarının da portföylerindeki altın miktarını yükseltmeleri ve fonların altın alım yapmaları altın fiyatlarının yukarıya çıkacağını söylemek mümkün. Güncel altın fiyatlarına gelecek olursak ons 2295, 24 ayar altın 2415-425 arasında seyrediyor. 22 ayar altın bileziğin fiyatı 2350, çeyrek altınımız 4100, tasarruf liramız yani Cumhuriyet altınımız da 16.800 liradan işlem görüyor.